1 Ekim EYT
Yasası son dakika haberi, müjde öncesi son dakika uyarısı.
EYT
Çıkmadan önce bunları yapın, emeklilik fırsatını kaçırmayın. 48, 49 yaşında olanlar. Müjdeli haber ilk ağızdan geldi. Son dakika açıklamalar peş peşe geliyor. Vatandaşları heyecanlandıran haber bakanlıktan geldi.
EYT
Çıkmadan evvel bireylerin yapması gerekli olanlar açıklandı.
EYT
Formülünün yakın bir vakit dilimi içerisinde kamuoyuna açıklanmasının sonrasında emeklilik fırsatını vatandaşlar kaçırmak istemiyor.
EYT husus
Su her vakitte konumunu korumaya devam ediyor. Burada hangi tür bir çözüm bulunacağı ise merak hususu.
EYT yasası haber
Yasası son dakika haberleri gelmeye devam ediyor.
EYT
Konusundaki bir soru üstüne Bakan Bilgin, "Çalışmamız son aşamasında. Tamamladık diyebilirim. Aralık ayında bir basın toplantısıyla etraflıca kamuoyuyla paylaşacağız. Çalışmamız teknik olarak bitti, Cumhurbaşkanımıza sunacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızla paylaştıktan sonra onu meclise intikal ettiririz."
Bilgin,
Bakanlığın gündeminde olan sözleşmeli personel, geçici işçiler, taşeron işçiler ve EYT konularındaki çalışmaların Aralık ayına kadar tamamlanarak kamuoyuna açıklanmış ve meclis takvimine alınmış olacağını belirtti.